Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yine iki konum var.
Fatih gibi yapmış. Merhabalar.
Cihan ve Fatih.
<laughs> Ama bugün ansukum yok. Ama bugün de şıkım.
Antsuk değil, takım elbise.
Takım elbise.
Evet, bugün ne çekiyoruz?
Çekmez olaydık.
Prodüserimiz Ragip bize sorular soracak. Üçümüz de tahminlerde bulunacağız. Doğru cevabı en uzak tahmini veren arkadaşımız şu gördüğünüz ürünlerden üçünü mikserde küçültüp içecek. Bu üç ürünü nasıl karar veriyoruz? Şurada gördüğünüz küçük mini çarkıfelek ile çeviriyoruz. Misal ne çıktı? Çikolatlı süt. Mesela yani çikolatlı sütü içine atıyoruz. Üç ürünü karıştırıp içiyoruz dediğimiz gibi.
Şey de var ama Joker'le
Ha doğru.
Ha doğru, bunu da anlatmamız lazım.
çarpı 2. Joker'i tutturduğumuz an çeviren kişi içmiyor. Geri kalan 2 kişi içiyor. Çarpı 2 var. Çarpı 2 de aynı içeceği 2 kere içiyor.
O zaman başlayalım mı?
Let the game begin.
İlk soru.
Öyle mi başlıyor? Hemen başlıyor mu?
Hadi böyle şey yap. Tu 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 falan bir şey yap böyle. Reklamlardan sonra. <laughs>
Ortalama bir kurşun kalem kaç metre yazı yazar?
Ama kurşun kalem.
Ortalama bir kurşun kalem. Bildiğimiz kurşun kalem.
Kaç metre yazı yazar?
Büyük kurşun kalem falan değil.
Kilometre olarak yazamıyoruz. Metre olarak yazacağız. Yok hani bunu denemişler mi?
Şimdi bu soru ama böyle şey soru değil değil mi? Böyle bizi gerizekalı duruma düşürecek bir soru değil. Mesela
Kaç kişi biliyordur la bunu?
Yazacağını anladım.
kurşun kalem istediğimi yazar mesela. 1000 kilometre de yazar, 500 metre de yazar.
<laughs>
Böyle bir soru değil değil mi?
<laughs> Yok.
Bu böyle bir soru mu?
Ortalama bir rakam.
Ama var ya, güzel bir test.
Ben bundan beklerim böyle soruları.
<clears throat> Yani böyle başlıyorsun sona kadar.
Evet.
Bir şey yazdım ama hadi hayırlısı.
Ben hazırım beyler. Çok düşündünüz. Bu böyle bilinmeyecek bir soru değil.
Ne yazdın?
Evet.
Evet, çeviriyoruz.
666.
Kaç yazdın? Kaç yazdın?
2 kilometre.
Yuh!
<laughs>
<laughs> Ne? Niye gülüyorsun?
Cevap 3000 metre. 3 kilometre.
Vallahi.
Aa Fatih.
İnşallah balıklı böcekli bir şey gelir.
Tudum. Sen şey yapıyor musun küçük?
Moruk inşallah. Bak inşallah Joker gelir.
Oha, Joker geldi.
Ne çıktı?
Sucuk.
<laughs> Oğlum ne Joker diyor?
Sucuk. İlk ürünümüz sucuk.
Yanına ne gelse?
Yumurta. O sucuklu yumurta.
Güzel. <laughs>
Sucuklu yumurta.
Sucuklu yumurta oldu. Hadi. Moruk kalp atışın şu an manyak.
Uf, Joker geliyordu.
Ne ya?
Yemin et.
Wasabi.
Wasabi.
Moruk bunda niye çok? Ben size niye sucuklu yumurtayı vereyim? Değil mi?
Yani çok da fena değil bence.
Bugünkü yemek programımıza hoş geldiniz. İlk olarak sucuğumuzu küçük şekilde kesiyoruz.
Kaybeden içeceğini kendi hazırlayacak dedik.
Vur, sert vur.
Ha.
Biraz kabuk girse bir şey olmaz.
Nane olmaz.
Oo, sucuklu
Oho!
Oo.
yumurtamız.
Sanki menemen yapıyor ha.
Ne kadar alayım siz söyleyin. Cihan ben wasabi'nin acı.
Şöyle.
Tamam yeter.
Ben biliyorum ne kadar acı bu.
Az bile aslında ama. Az ya, o baksana ne kadar.
Tamam lan at. At.
Küçücük bir şey düştü içine. Aa, iğrenç.
Ne gülüyor?
Koklayayım mı? Koklayayım. Oo!
<laughs> Elin titriyor elin.
Bana bir su koyun.
Su yok.
Yok. Sana 300 metre yaz diye mi oldu?
Ya biraz düşünerek yazsana.
Siz bari su için.
He?
<laughs> Hadi şey.
Biz niye su içeceğiz?
<laughs> Ne bileyim ben korkuyorum.
Fatih'im.
Afiyet olsun.
Su ver.
Su yok, su yok.
Su ver oğlum, su ver.
Nereye gidiyorsun?
Nasıl?
<laughs> Tavsiye eder misin gençlerimize?
Vallahi.
Hayır, çiğ yumurta sabahları içmek sağlıklı diyorlar.
Şimdi fitness'e başlayanlar herkese öneririm.
Aramıza hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun Fatih. İkinci tura geçelim hadi hemen.
Kaybetmek yok.
Acı yok.
Bu sefer kaybetmek yok.
Biraz düşün de yaz bir şey.
<laughs> Ben biraz düşüneyim. Oğlum kolay bir şey sor.
İkinci soru.
Benim bileceğim bir şey sor.
Tamam. Soru sana geliyor.
Araba hakkında falan. Tamam hadi.
Köpeklerde hamilelik süreci ortalama ne kadardır?
Köpek miyim ben? Nereden bileyim?
Köpek istemiyorum.
<laughs> Bana geliyor dedi soru.
Ay olarak mı, gün olarak mı?
İstediğin gibi.
Bence
300 gün.
zaten köpekler böyle küçük çıkıyor dünyaya.
Ama kaç tane birden çıkıyor?
Onunla ne alakası var?
Uzun süreç değildir yani.
Bir haftada çıkıyordur değil mi? Bu konuda ben biraz bilgiliyim çünkü bizim köpeğimiz var. Yani bizim derken kardeşimin köpeği var.
Ayda.
Doğru mu be?
Sorun cevabını ben tam olarak bilmiyorum ama şu aşağı yukarı biliyorum yani.
Bence başka bir soru sor.
Hayır. Bu benim şansım değil mi Allah Allah?
Avantajlı bu.
Sen de alsaydın bir köpek.
Sen de yedin köpek maması.
Köpek bir kedi alaydım.
Doğru lan, bu her şeyi biliyor. Köpeğin doğma süreci, köpek maması.
Köpek hakkında her şeyi bilirim ben, her şeyi.
Moruk ben çok korkuyorum. Çok korkuyorum. <laughs> Rüyalarımda dinozor görüyorum.
Korkuyorum.
Çeviriyoruz.
Bize her yer. Şaka şaka. Ben Trabzonlu değilim ama severim.
<laughs> Bize her yer Trabzon.
70 gün. Sen 61, sen 100.
61 gün. Kaç?
Cevap 60 ile 65 gün arası. 63 gün diyelim.
Yemin et.
63 gün mü? Oha.
Yemin et.
Helal.
Yemin vallahi mi? Şimdi büyük köpekler de 100 gün değil mi? <laughs> Ben Kangal'dan gittim. Konsept güzel bak, oyun konsepti güzel ama hep Tonga bana düşmesi biraz tuhaf.
Ama şöyle bir balık çevir artık ya.
Joker geliyormuş.
<laughs> Gelmesin. Ne o?
Sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsak. Joker gelmesin.
Allah git oradan, git oradan. Yine sarımsak.
Tekrar çevireceğim.
Olmaz, bir daha çevir.
Bu Joker'i zorluyor, ben sana söyleyeyim.
<laughs> İnşallah.
Arkadaş.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Aa.
Doğru düzgün çevirsene.
Al sarımsağı böyle ye, böyle ye. <laughs> Ama buz gibi iyi gider ha.
Ha.
Ne geliyor?
Zencefil.
Yani bu da çok güzel bir şey değil yani. Yapmak istemiyorum. İçmek istemiyorum. Bana bunu yapmayın. Şimdi neyle başlayalım? Ben bunu nasıl doğruyorum? Bir öğren... Ne yaptınız? <laughs> Görüyorsunuz. Böyle üstüne vuruyorsunuz.
At içine. Ne yapıyorsun?
Hepsini mi?
Tabii.
Bazıları bu şalgamı böyle içmiyor mu einfach?
Böyle içiyor tabii.
Değil mi?
Çalkala çalkala.
Açamıyorum lan. Oha!
Siz siz olun, fitness'e gidin.
<laughs> Sen dişlerle mi? <laughs> Nasıl ediyorsun?
Uuu. Aa, azıcık bir şey.
Oo yeter.
Tamam.
Yeter. Mikserimizden çıkartıp böyle olursa tamamdır.
Hocam kaç dakika çeviriyoruz onu?
<laughs> 1,5 dakika.
Hiç fena değil.
Şimdi sevgilinizle bir buluşmaya gidiyorsanız illaki bunu için gitmeden önce.
Bence lezzetli.
Evet.
Az kokusuna 1 numara.
Ama rengi muhteşem.
Vallahi süper rengi.
<laughs> Vallahi bana ter basıyor.
Hadi.
Ter basıyor.
Afiyet olsun. Keşke ben içsem.
<laughs> Al iç. Çok istiyorsan al iç. Çok kötü koku geliyor ama.
Düşün balık olsaydı içinde ne yapacaktın?
Vallahi geberirim ha.
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Ya önce bir yut.
Puh.
Hangisi daha güzel?
Vallahi bir daha güzel <laughs> yemin ederim. Şu an her şey yanıyor. Ben konuşuyorum ya. Kendim sarımsak kokusunu <laughs> alıyorum ya. Neyse, 3. soruya geçelim biz bence.
Bir dahaki soruya başlamadan önce kamera arkası Fatih Ragip'e şey yaptı.
Yalan. Yalan. Yalan.
Soruyu bilmek istedi.
Ya olur mu öyle şey?
Yakaladık.
Ben seve seve içiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Tekrar geçmiş olsun Fatih.
Geçmiş olsun Fatih. Ama bize doğru konuşma lütfen.
Sen arkanda...
Sen fazla konuşma.
<laughs>
Sen tahminini yaz, başka bir şey yapma.
Tuncay, sana kıyak geçeceğim.
Tuncay'a mı kıyak? Zaten Tuncay'a kıyak geçtin.
Tuncay kıyak. Üçüncü soru. YouTube'a saatte kaç video yükleniyor? Yani kaç dakikalık video yükleniyor saatte?
Nasıl?
YouTube'a ortalama kaç dakikalık video?
Bir saatte kaç dakikalık video YouTube'a giriyor? Yeni video.
Çüş Ragip.
Anlamadım, ben soruyu anlamadım. YouTube'a
Bir saatte sen bir video
bir saatte kaç video yükleniyor?
Nine.
yüklüyorsun, bir saatlik video.
Evet.
Tuncay 2 saatlik, Fatih 1 saatlik.
Bir saatte nasıl 3 saatlik video yüklüyor?
Hayır. Neyse bağlamasa daha iyi zaten. Bizim için daha iyi.
Tam da ben yine kaybedeceğim diye öyle bir his doğdu bana.
Bir saat içinde. Sen bunun cevabını nereden öğrendin?
İnternetten.
Doğru olduğunu nereden bileceğiz?
Baktım. Hepsine baktım.
Saydım lan hepsini.
Saydım.
Saydın mı lan?
Ama dur be.
YouTube'a
Hangi saat? Akşam mı? Akşam 10.
ortalama 24 saat herhalde. Yani bir günün ortalamasını bir saate düşürüyorlar.
Nasıl? Ha tamam.
Bak benim burnum tıkalıydı. Açıldı ha. İyi geliyormuş bak.
Bu acayip zor bir soru ha.
Bizim gibi kaç gerizekalı video yüklüyordur?
Ben böyle abartasım geliyor ama.
Bir dakika, YouTube derken Almanya'da mı? Tüm dünyada mı?
Genelde.
Bak 20 dakika Tuncay koysa. Ben abartacağım. Aşırı derece abartacağım.
Ya benim matematiğim kötü, çarpıyı yapamıyorum.
Bizimki çok iyi. Ya ben bir şey yazdım ama az mı geldi sanki?
Çok mu lan o?
Ben hazırım.
Bir daha bak kaybedersem bu işte bir iş var. Sen ne yazdın lan?
İşte sen ne yazdın?
Hadi çevirelim.
Ne yazdın sen?
4 milyon dakika, 974 saat, 50 bin kişi, 10 dakika. Yani 500 bin dakika. Doğru mu?
Bilmiyorum.
Oğlum bunlar niye dakika yazdı da ben saat yazdım, ben onu
<laughs> İşte sonucunu bilmiyorum.
Aynısı.
anlayamadım.
5.
Kaç yapıyor?
Cevabı alalım.
Cevap 24 bin saat.
İnşallah ki.
En yakın Cihan, en uzak Tuncay.
Çok güzel bir his şu an. Benim duygularımı şu an anlatamam.
Tuncay 66.666 saat.
Tamam.
Kaç?
İç ulan. Oğlum nasıl bilmiyorsunuz ya? Ben kazandım ha.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Gel bir öpeyim seni gel.
Nein, öpme.
Gel gel bir öpeyim.
Hayır. Ya bu şansına Joker moker çevirecek şimdi.
Çeviriyorum arkadaşlar.
Saniye, bir saniye.
Korktunuz mu lan?
Evet, Joker gelecek diye çok korkuyorum.
Acı.
Acı biber!
Acı biber. Güzel.
Hayda.
Ne? Ne hayda ya?
Ben acı yiyemiyorum ki.
Yersin sen.
Yiyeceğim mi?
Ama içerim.
<laughs> Yemiyorsun ama içersin. Bir.
Hadi koçum benim. Joker'i getir bana.
Dua et Joker gelmesin. Oğlum bana doğru konuş. O değil de bak.
En korktuğum şey bu diyor.
Alışverişte Tuncay dedi ki acı yiyemiyorum. Ve en iğrendiğim şey bu dedi.
Hadi, hadi çarpı 2.
Hadi çikolatalı süt. Hadi çikolatalı süt.
Joker gelecek.
Ben korkuyorum ha şu an.
Bu nasıl Buna karma derler.
Oğlum yapmayın lan.
Neyse şükret sütlü malzeme gelmedi.
Balığı güzelce bir tut kuyruğundan. Şunu da anlatalım. Sen ne diyordun? Kafa balığı olsun. Kafa balığı olsun.
Evet. Onu sen kaşındın.
Ben dedim ki almayalım öyle şey. Sen ne dedin? Kafa balıksız olur mu dedin?
Olmaz.
Balığın kafası. Balık kafası. Kafa balık mı olur? Kafa balık ne?
İşte siz acıdım lan biraz Tuncay'a.
Ben hiç acımadım.
Biberler böyle buruşuk olduğunda daha acı oluyor galiba. Galiba öyle bir şey var. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğruyorum.
Elini yalasana bir.
Nasıl içeceksin lan onu sen?
Vallahi çok... Vallahi acayip acı ha.
Balıkla başla.
Bununla başlamak istiyorum. Bunun en azından gözü yok.
Oğlum harbi sıçtın yani.
Buna bakar mısınız? Buna bakar mısınız arkadaşlar?
Harbi sıçtın.
Bu nasıl bir şey ya? Bunu insanlar niye yiyor? Ben de severim deniz ürünlerini ama bu ne ya?
Allah'tan ben yemeyeceğim, içeceğim. Bu da içilmez ki.
İçilir o.
Şu kadar yeter değil mi?
Ama
Vallahi
Az biraz
çok
yeter.
az.
aldık.
İyi hadi yeter yeter.
Ondan tat mı gelir?
Tamam lan vallahi acıdım yeter Tuncay tamam.
Daha buna bak. Tamam hadi. Sizi kırmayayım hadi.
Oğlum ben sizin gibi değilim işte.
Sizi kırmayacağım.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet, bir paluk alalım.
Şimdi
Kafalı mı o?
onun kafası yok.
Evet.
Diğerini al.
Yok var. Gözü bile var. Bunu asmışlar, kurumuş. Evet, yani taze değil.
Mangalda çevirmemişler mi 2-3 kere?
Yok, hayır.
<laughs>
Birazcık su koyayım ağzımda böyle.
Ama bak şimdi şey olmasın, ben de acıdım yani. Ben bunu içmek istemezdim açıkçası.
Ben çok içmek istiyorum şu an.
Vallahi nasıl içeceğim ben?
Bu tecrübeyi yaşamak istiyorum.
<laughs> İğrenç. Gelebilecek en kötü, en kötü kombinasyon.
Küf peynir de gelebilir.
<laughs>
Ha doğru, biz küf peyniri unuttuk.
Bak beterin beteri var.
Buna da şükür.
Nasıl kokuyor? Nasıl? Dur ben sana kokusunu anlatacağım. İstanbul'da şeyden geçiyorsun.
Galata Köprüsü'nden geçiyorsun.
Bildiğin balık kokuyor.
Ama üstünden değil. Altta bir yerden geçiyorsun. Köşeye biri sıçmış. Sen o boka basmışsın. Bu içilir mi?
Yapacak bir şey yok yani. Dur vallahi acıdım. Ben sana bir bardak su koyayım hemen.
Yok öyle şey, gel otur.
Su istemiyorum ben.
<laughs> İstemiyoruz.
Oğlum sana iyilik de yaramıyor.
Öyle şey mi olur? Otur yerine.
Korkuyorum ben. <laughs> Ama korkulmayacak gibi de değil yani.
<laughs> Yani.
Yok oğlum, acı yok.
Acı yok la, ben bunları her sabah içiyorum zaten.
Acı yok Rocky. Evet.
Her sabah kahvaltıdan önce içiyorum ben bunları.
Uzatma, iç geçsin.
Ama çok korkuyorum.
Aaaa!
Burnumu kapatabilir miyim şef?
Kapat kapat, istediğini yap.
Kapatmayacağım. Kapatmam ki ben.
<laughs>
Adam içiyor. Adam içiyor.
Oo, çok acı lan bu. Ağzım yandı. Oo.
Balığa mı yansa, acıya mı yansa?
Böceğe mi yansa?
Vallahi çok acı.
Ter bastı. Vallahi sen içtin ama.
Vallahi ter bastı.
Ben gittim.
Oh. Acayip acı, her yerim yanıyor şu an. Balık tadı acayip geliyor. Galiba bütün balık attığımız için. Şu böceğin tadını alamadım. Keşke onu da alabilseydim. O değil de artık bu oyundan korkmuyorum. Zaten en beterini içmişim zaten.
Beterin beteri var.
Tuncay inan bana daha beter şeyler var.
Evet, devam. Dördüncü soru.
Şanslı mantar daha içmedi.
Belki şimdi gelecek 3 turu ben içerim.
İnşallah. Hadi sor. Sor sor.
Kar taneleri dünyaya saatte kaç kilometre hızla düşer?
Kar tanesi.
Hı hı.
Bir kar
Dün.
Kar taneleri dünyaya saatte kaç kilometre hızla düşer?
tanesi.
Oğlum ben görünce yavaş düşüyorlar.
Ortalama hız.
Evet.
Yavaş düşüyor ama.
Tamam.
Evet cidden yavaş düşüyor. Bak düşüne kar böyle böyle iniyor.
He böyle yavaş düşüyor.
Tamam, yavaş yavaş düşsün.
Çok saçma bir soru. Sonra 360 kilometre saat başı çıkmasın.
Ben de öyle bir şey bekliyorum çünkü buluttan düşene kadar bence ilk başta çok hızlıdır, sonra yavaşlıyordur. Öyle bir şey olabilir yani. Tam da Ragip bu çok tuhaf bir soru. Meteoroloji mi okuduk biz?
Görüyorsun ki kar çok yavaş iniyor.
Tamam da biz boyumuz da uzun değil. Yukarı görmüyoruz ki.
Benim uzun, ben görüyorum.
Nasıl? <laughs>
Çok tuhaf bir soru.
Niye? Yazın arkadaş. 30 mu 40 mı?
Yazıyorum ha bak.
Usain Bolt 36 kilometre saat başı koşuyor. Kar o kadar hızlı inmiyor ki.
Yazdım yazdım gitti vallahi. Bakma ne bakıyorsun?
Ben bakmadım.
Usain Bolt dedi. Usain Bolt'u bir kar tanesinin üstünde düşün. Koştuğunu düşün.
Hı.
Ne alaka?
Ben biliyorum.
Ya yürü git. Çok tuhaf bir soru sordun.
Sen nasıl bir teori yaptın?
Niye tuhaf arkadaş?
Ya ben içeceğim gibime geliyor ya. Sen gördün mü ne yazdığımı?
Yok. Cihan ilk turda bize her yer Trabzon dedi. Ben de Trabzon'dan yola çıkarak, çünkü Trabzon'a çok kar yağıyor. Onlar o işi biliyor.
<laughs> Ama güzel bir teori.
80.
80 diyorum.
Sen?
4.
4 mü?
Cevabı söyleyeyim mi? Birisi tam tutturdu ama.
Vallahi 61 mi?
Nasıl 61 olsun?
80 mi?
Arabamız 4, 4.
Ya atma.
4 mü lan?
Tam 4.
Hadi.
Evet, gerçek.
Şaka yapıyorum. Göster.
80.
4.
4 değil. 4 değil.
4.
Vallahi mi lan 4?
4 değil.
<laughs>
Değil.
Ya ben şey düşünüyorum. Ben çok yavaş yürüyen bir insanım. Kilomla alakası yok. Rahat insanım.
<laughs>
Ya şimdi bir insan ortalama 5-6 km anca yürür. Ben 3 yürürüm. <laughs> Kar da benden biraz hızlı olsa anca 4 olur. Abi 61 ne lan? 80 ne lan?
Nasıl bir teori?
80 ne oğlum?
Bak ben ne düşündüm biliyor musun? Bilmiyorum, belki size tuhaf gelebilir. Kar bulutta sıvı. Düşüyor böyle hızlı düşüyor ama, tamam mı? Böyle tam yere değmeden önce paraşüt gibi bir şey <laughs> açılıyor. O yüzden ben 80 dedim.
Fatih'im.
Çok da güzel dedin.
<laughs> Helal olsun.
Ortaya otur.
Hadi Joker.
Oo. Aa, sen seversin.
Bu adam seviyor sarımsak. <laughs> Bu adam seviyor.
Yine çok kötü gidiyoruz.
Koydum sana iki tane sarımsak.
<laughs> İki tane koyma.
Niye? Tuncay da iki biber yedi.
Limon.
Limon.
Tamam.
Şanslı bu çocuk ya.
Tamam.
Vallahi bu çok şanslı. Bir de balık gelirse oh.
Joker gelebilir. Yani ben bunu içerim.
Ben de içerim.
Soğan.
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 Tamam iyi iyi <laughs> içeriz biz.
Sarımsak.
Tamam bunu içerim ben, hiçbir sıkıntı yok. Vallahi çok korktum. <laughs> Yemin ederim ki çok korktum.
Bak yarım limon, yarım soğan.
Niye öyle? Biz size yarım kutu böcek attık mı? Niye?
Bayağı böcek attım lan ama.
Tamam da böcek ne, yarım limon ne?
Limonda ne var?
Oğlum.
İsterse hepsini koysun.
Tamam lan alın. Şimdi arkadaşlar bir saniye ya, sen misin şef Koch ben miyim?
Bunun kabuğundan bir şey olmaz.
Anlayamadım şu an.
Özür dilerim şefim.
Şefim de yine.
Şefim.
Tamam. Şimdi.
Şefim onun hepsini. <laughs>
Yemin ederim sarımsaktan öleceğim ha.
Vampir misin oğlum?
Oha.
Vampir misin?
İki sarımsak yine. Oğlum bak.
Demin de iki sarımsak.
Oğlum ben böcek yerken bu kadar şey yapmadım ya.
Bunu nasıl kesiyorum? Bunu nasıl kesiyorum?
Ver kesin.
Şimdi ben biliyorum tabi. Göstersin istiyorum. Bu kesin istiyorum ya. Şef burada niye soğan kessin?
Yani.
Şefim de. Şefim de.
Şefim siz yemek yaparken parmaklarınızdaki kıllar da yemeğe karışıyor mu?
<laughs> Tadını o veriyor.
Tamam tamam yeter ya.
Cihan dörtte birini koydum.
Tamam bir daha şunu da at.
Ya bırak ya.
Şunu da atalım.
Dörtte birini attım.
Ya abartma.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
<laughs> Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz.
En kolayı bu herhalde.
Bence de. Bunda hiçbir şey yok bunda. İğrenecek bir şey yok.
Tam da su yok içinde.
Korkulacak bir şey yok.
Hatta belki izleyenlerin arasında doktor varsa soralım ne kadar sağlıklı bu.
Acayip sağlıklıdır.
Sarımsak, limon, soğan.
Doktor bey veya doktor hanım ne kadar sağlıklı bu?
Çok sağlıklı. Bu hep böyle kırmızı şeyler içiyor.
Bu kıvam <laughs> aldığı an çıkartacaksınız. Bu ben bunu nasıl içeceğim? <laughs> Ben bunu nasıl içeceğim?
Yavaş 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 yavaş.
Korkmuyorum yani.
Korkma. Sen korkma.
Korkmuyorum, içiyorum yani. Ben korkmuyorum.
<laughs> Geliyor geliyor. Sürüyor ama geliyor. İç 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 iç. O içinde bıraktı.
Vallahi kötü değil.
Beşinci soru. Dünya uyumama rekoru kaç gün sürmüştür?
Kaç gün uyumamıştır adam.
Vallahi ben bak.
Peki adam ölmüş mü?
Adam değil, çocuk galiba, 17 yaşında.
Erkek mi kız mı?
Erkek.
Vallahi ben kafadan atıyorum.
Ne fark edecek? Kaç gün uyumadan?
Bak ben bunlara yardım edeyim. Ben senin yerinde olsam.
Şimdi sen 3 kere içmişsin. Bana nasıl yardım edebilirsin?
<laughs> Bak gördün mü beni? Bak kamerada var. Tak diye yazdım.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben gençken 3 gün uyumamıştım. Ama 3. gün bayağı yamulmuştum.
<laughs>
Şimdi bu çocuk zorladı diyelim. Ben 3 gün dayandıysam bu kerata bir hafta dayanmıştır diyorum.
Bir hafta yazma.
Çok zor bir soru.
Bir tane böyle sucuk yesem olur mu?
Hayır, yasak.
Ağzım sarımsak kokuyor. Bir tane
Yazacağım.
Sen sucukla sarımsak yok.
atom mu parçalıyorsunuz siz ya?
Ben 8 dedim.
6,5 gün.
11 gün.
Vallahi.
Evet.
Oh be çak lan. Ama sana şefimle hitap etmek istemiyorum çünkü ben 3 kere bir mix yaptım, sen daha hiç yapmadın.
Tamam. Tamam. Başlıyorum.
Sen acemisin.
Ben niye yer değiştirdim? Ben otursaydım ya.
Vallahi ben de anlamadım. Sen niye değiştin?
Bu şimdi var ya hiç yeme içmedi içmedi, şimdi Joker gelir bak şimdi.
Vallahi gelir.
Hem de 3 kere gelir.
Yapma. Yapma.
Güzel ama dur sevinmeyelim.
Ama dur daha 2 tur daha var.
Dur sevinmeyelim. Ben biraz korkuyorum.
Yapma yapma. Yumurta. Tadı güzel olabilir.
Joker geldi. <laughs> Şimdi de balık geliyormuş. Çağırma.
Güzel.
<laughs> Zencefil.
Güzel yani.
Renk olarak da bayağı uyumlu bir karışım.
Çekil. Şimdi Tuncay sana gelse sevinmez misin?
Çekil. Ben sevinirdim.
Ben de sevinirdim.
Şaka bir yana şu peynir iğrenç.
Bu çok mu?
Az.
Az o ya. Ben şu kadar böcek koydum içine.
Nasıl az?
Evet, güzel.
Güzel.
O değil de 11 gün nasıl yapmış ya?
Oh, lezzet dünyası.
Küpü görüyor musun?
Hepsini içersin sen.
Ama rengi güzel değil mi?
İçiyorum.
Haydi.
Ama hepsini mi içeceksin?
Afiyetler olsun.
Afiyet bal şeker olsun canım.
Nasıl hepsi?
Boğa can kusuyor.
Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Merve'ye söz verdim. Kusmayacağım.
<laughs> Merve'ye söz verdim kusmayacağım diye. Tam da anlatmadı.
Nesini anlatayım?
Tamam sonra anlat.
Bok gibi.
Evet.
Acayip tuzluydu. Bozuk tadı vardı.
Son soruyu soruyorum.
Hadi.
Sor.
Boğaz Köprüsü ne kadar uzundur?
Ne kadar uzundur?
Evet.
Metre mi kilometre mi?
Metre.
Kaç metre? Boğaz Köprüsü. Kaç tane köprü var?
Boğaz Köprüsü.
Ha dur bir, hangi köprü?
Boğaz Köprüsü.
Hangi köprü?
Boğaz Köprüsü diyor. Ama bu adam Türkiye'de orada yaşıyor. Bu sayılmaz mı soru? Olmaz.
Evet, köprünün üstünde yaşıyor.
Bu saymıştır böyle.
Sanki köprüde geziyor.
Bunun işi yok zaten.
<laughs> Ya tek İstanbul'da oturuyoruz diye köprüleri mi biliyorum ben?
Olabilir. Kaç metredir? Araba kaç metredir?
Yok ben öyle gitmiyorum şu an. Hani ben o Boğaz Köprüsü'nden çok geçtim. Ben biliyorum.
Kaç kere geçti?
Şimdi düşünüyorum kaç dakikada geçiyorduk diye.
Ne kadar hızlı sürdüğüne bağlı bence.
Çok yazdım ya. Değiştirmek istiyorum.
Hayır, değiştiremezsin.
Değiştirmek istiyorum.
Hayır.
Aa ben abarttım ya.
Haydi.
Haydi.
1.8 kilometre.
789 metre.
Oğlum ben çok abarttım lan. 3.6 kilometre olur mu?
Cevap 1560 metre. Fatih aklından ne geçiyor?
Şimdi ben İstanbul'da oturmuyorum.
Ama güzel olan ne biliyor musun? Videoyu Fatih'le başladık. Videoyu Fatih'le bitiriyoruz.
Evet. Şefim ne düşünüyorsun şefim? Şefim.
Senin şansına hep güzel şeyler geliyor. İnşallah küf peyniri gelir.
Bıktım ha, vallahi bıktım.
Oo! Çarpı 2.
Olamaz, olamaz. Ben
Yumurta. Yumurta.
moruk çok kötü, yumurta çok kötü. Moruk ben kusarım.
Aha.
Ejder meyvesi. Bir de kivi. Hadi bir kivi.
Aa.
Patlat bir kivi.
Şoker gelmesi.
Acı mı ya?
Aha.
Hayda.
İşte bu.
Hem de iki kere.
Sen 4 ol, evet 4.
Sen bir kere içtin. Sen bir kere içtin.
Evet.
Ben <laughs> 4 kere içtim. Üstesine şimdi 2 kere içtim.
Şöyle bir şey de var. Can bir kere işte, ben bir kere, ama biz ne içtik?
<laughs>
Evet.
Bu adam 4 kere içiyor. Yok neymiş? Limon, soğan. La onu ben de içerim.
Sen benim midemi bir sor şu an. Dur bir, sen niye kesiyorsun ya? Sen şef misin?
Ya çırağın olarak yardımcı olmak istiyorum.
Allah Allah.
Şefim bunun tadı karpuz gibi mi?
<laughs> İğrenç. Böyle çevireyim birkaç daha. Suç bende.
Akıl var, mantık var.
Ya tamam, suç bende.
4 kilometre ne ya?
3.6 yazdım ben, 4 yazmadım.
Bir de öyle bir konuştun ki.
Yok ne kadar hızlı geçiyorum köprüyü.
Uuu, burnumu yaktı acı.
Oo, ben bu acıyı biliyorum ben.
<laughs> Ya dur.
Tamam tamam.
Dur. Değil mi?
Oo, bıçağın ucunda acı var.
Ne?
<laughs>
Lan lan.
Vallahi acı.
Yemin et.
Vallahi acı.
O derece yani.
Benim bardak ne?
Senin bardak bayağı temiz.
Haydi fondiple onu, fondiple onu, fondiple onu, fondiple onu, fondiple, fondiple, fondiple.
Lega lega.
İçmedi ya, içmiyor.
Oo, daha yarısı duruyor.
Fatih.
Yarısı duruyor.
Oha!
Oğlum ne yapıyorsun?
Bu ne acı!
Abi bir bardak daha içse ne oluyor sana?
Ya. Kıyak geçelim, onu da içsin ondan sonra şey.
Moruk çok acı.
Ama daha buna biber falan koyalım o zaman.
Yanıyorum.
Acayip rengi değişti.
Burnum akıyor acıdan.
Oo.
Moruk bu kadar da olmaz.
Hadi yutarsın sen, yutarsın.
Yemin et. Yeter miyim lan ben?
Atarsın sen şef değil misin?
Yeter mi? Gaza getirin beni.
Şefim.
Sizin için yapıyorum.
Ben korktum. Tuncay'ın yanına gidiyorum, üstüme kusma. Hadi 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 hadi.
Oh. Oh.
Oha! Oha!
Kokladım ya, gözüm yandı.
Aa! Süt verin.
Dur bekle bir.
Hayır.
Nefes alıyorum yanıyor. Nefes alıyorum yanıyor.
Nane tükürme.
Ne yapayım?
Yut.
Ah! Diş etlerim yanıyor. Yemin ederim ki diş etlerim yanıyor.
Dudaklar şişti.
Ah!
Oğlum acıya su içilmez.
Video soyulur.
Vallahi.
İçilir.
Lan acıya su mu içilir? Sen nasıl bir insansın?
İyi gelir mi?
Vallahi iyi gelir.
Şefimizin beyni yandı herhalde. <laughs> Arkadaşlar
Neyse bitirin videoyu, ben dayanamayacağım.
Tamam.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Daha çok bu tarz videolar seyretmek istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ve ne olursunuz böyle acı biber yemeyin.
Ve
Böyle bir oyun oynamayın. Böyle dostlar edinmeyin. Yemin ederim ki yanıyorum.
yok gerçekten biber acı bir biber ama bu videoyu bir daha yaparsak daha da acısını bulacağız. Hangi ülkeden getiriyorsak getireceğiz ama daha acısını getireceğiz.
Kusarız. Teşekkürler Ragıp Bey. İyi ki varsın.
Like and subscribe. <laughs>